Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Biz iki kişi olarak bir temizlik firması açtık. Ee, peki nasıl işliyor bu temizlik firması? Polisler evlerde yaşanmış olan cinayetleri veya benzeri vakaları araştırıyor. Arka planda orayı temizleyen kim kalıyor tabii ki de biz kalıyoruz. Onların geri kalan.
Biz kalıyoruz ya.
Evet, yani polisler artık işini yapmış. E kardeşim buradaki kanları, e, bedenleri buradan çıkarın diyorlar. Biz de onu yapacağız efendim. Şimdi burası bizim ofisimiz.
İnşallah.
Bize böyle ufak bir ofis tedarik edildi. Yani tatlı bence. Burada kimyasal malzemeler, asitler, bilmem ne. Ve bu da bizim görevimiz. Şimdi hop, ilk görev. Ufak kaza. Gidelim mi?
Gidelim bakalım.
Hop, ufak kaz. Bu ne lan?
Bu mu ufak kaza? Bu ne lan?
Oğlum bu ne biçim ufak sandık var. Book and Quill. Evde ufak bir kaza yaşandı. Evdeki kanlı vücuda çöp atar mısın? Evet, klasik ilk dediğim görev. Ee, o...
Oğlum bu evde peki niye cesetleri bırakmışlar? Ben o işi çözemedim yani.
İşte şey araştırmaları yapmışlar. Geri kalana bizde kaldı.
Oğlum bunun morga gitmesi gerekmiyor mu?
Ne bileyim ben. Ben polis miyim oğlum?
Bence biz polis, bence biz polise çalışmıyoruz da neyse.
Ha, vallahi bana öyle denmedi. Ben <laughs> bana denileni yapıyorum şu an.
Bence biz polis, polise çalışmıyoruz bence biz de neyse.
Oğlum ne bileyim harit haritanın açıklamasında o yazmıyordu.
Yani buraya cesetlerin böyle bırakılmaması lazım. Yani neyse kolay gelsin bize diyelim.
Allah'ım ya. Ben bu arada ufaktan ufaktan temizlemeye başladım buradaki kanları. Bunları çöpe atacağız. Çöp var mı evde?
Ee, şey iskelet yıkıldı ama.
Yıkıldı derken? La kemiği mi kaldı?
Kemiği ve buğday geldi. Buğday ne alaka?
Aa, bundan da et düş, çürük et düştü. Bir şey diyeceğim. Evi düzeltecek.
Iiii, oğlum bu ne ya? Çürük mürük al şunu ya.
Şunları yerine, bu arada bir şey diyeceğim. Bunları yerleştirmemiz lazım mı acaba düzgün yerlerine?
Bilmiyorum işte onu.
Sadece bunları atın demişler. Dur. Ben gene vatandaşlık görevimi yapacağım. Temizleyeceğim. Şurası asimetrik. Simetrik olsun. Ee, çekil lan. Ha, şurası var. Aynen. Çöp.
Başka bir yer kalmadı emin miyiz? Çöpleri buraya mı atıyoruz?
Ben çöpü ben çöpü bu olarak algılarım bu arada. Yani başka bir şey kalmadı değil mi? Eminiz. Detaylı bakalım.
Bir bak oğlum işte.
Çünkü ona göre puan alıyoruz. Tamam. Tamam. Tamam, bir şey kalmamış. Dönebiliriz, gel. O zaman ofise geri dönelim. Ve yüz. Bir şey değil mi?
Bu kadar basit kardeşim.
Tertemiz. Tertemiz yapmışız işimizi. Ee, ufak kazayı hallettik. Arama mevzusu. Oha. Oğlum bura çok büyük lan.
Oğlum ne arabası bu ne ya?
Burada ne yapacağız? Sandık.
Ne olmuş burada?
Aha.
Oğlum burada get out met out yazıyor. Dalga mı geçiyorsun?
Gel gel, sandık var gel. Oo, burada görevler farklı.
Oğlum bu ne altmış dört lan o ne? Kaç tane şey yapacağız?
Şimdi kanlar temizlenecek. Herhalde fazladan vermişler. Masa eski haline getirilecek. Zemin düzeltilecek. E, eşyalar yerine konulacak. Ben aldım.
Ben kitaplığı şu an yapıyorum. Burada kitaplık var.
Tamam. Şöyle. A. Hop.
Ya kapı ha. Tamam.
Şöyle tamam. Yani
Peki masa derken şu aşağıyı mı diyor? Bur-, burada masa yok ki.
masa bu. Obsidyenden olan. Bunu düzenleyeceğiz. Burada zemini düzelteceğiz. Şu zemini ben bir doldurayım. Eksikmiş bu zemin. Tamam. Şurayı bir temizlemem lazım. Ee, sen de aynen onları temizlesene.
Kanları siliyorum oğlum. Ne kan olmuş burada? Ne araba? Hangi araba mevzusu bu ya?
Hmm, onların temizliği sende kalsın.
Yalnız burada ilginç morg yok.
Ne?
Morg yok morg. Yani ceset yok.
Ha evet, bu- evet bak burası temiz. Burada herhalde sopalı kavga olmuş, bitmiş mevzu. Çok uzatmamışlar. <laughs> Dağıtmışlar.
İnşallah.
<laughs> Dağıtmışlar gitmişler burayı. Hadi bakalım şunları da bir temizleyelim de aradan çıksın.
Buraları hocam şöyle temizleyelim.
Ama dikkatini...
Şu Get Out Metal yazısını da sil ya. Bu ne oğlum ya?
Ha evet, ben bu arada demir barları yerlerine koymaya başladım. Bunların olması gereken yerlere koyuyorum.
Burada değil mi demir barlar? Ha tamam.
Onlar bende. Obsidiyeni kıralım. Tamam, şu an herhangi bir... Yani şu an bir şey diyeyim mi bak. Gö ya oğlum.
Ne oldu?
Obsidiyeni... Ya yapmış.
Ya ne oğlum, ne istiyorsun ben anlamadım ya. Ne ne ya sorun sorun ne? Sorunu bir açıklasana bana. Ne sorun?
O obsidiyeni sen kıracaksın.
<chuckles> Ben kırmayacağım.
Ya.
<chuckles>
Yalnız bak dikkatini çekti mi? Görevler ufak ufak bir ucundan zorlaşmaya başladı yani.
Hoş değil hocam bu.
Hmm. Hemen şunu. Masa ama nasıl masaydı bilmiyorum ki. Şöyle miydi acaba? Yani ben gözüktüğü gibi.
Lan bu ne?
Bu ne lan? Aa, harika. Oha. Bunu bizim ofise koyalım mı?
Oğlum bu buranın değil mi? Biz niye koyuyoruz?
Bence buranın değil oğlum. Buraya uygun bile değil o. Eksik bir şey kaldı mı?
Ya o buranın değilse kavga esnasında konmuş olamaz.
Ben bu arada masayı daha ne kadar düzeltebilirim ki? Böyle miydi acaba burası?
Tamam da buraya giriş yok. Yani böyle böyle mi giriyorsun yani?
Ben bilmiyorum. Şu an ben sadece şey yapıyorum, koyuyorum.
Ya masanın böyle olmadığına yemin ederim ya sana. Neyse uğraşamaz da uğraşamayız daha da.
Yani şimdi her şeyi atayım ben gereksizleri. Tamam. Lambayı... Bir dakika dur, hepsini yaptık mı görevi? Ona bakalım bir dakika. Kanlar temizlendi mi?
Evet. Yok gibi yani bakıyorum.
Tamam.
Yok yani.
Masa eski haline getirildi mi?
Masa eski hâline getirilmedi ama eski hâli yeni yeni bir hâle getirildi diyelim.
Zemin düzeltildi. Eşyalar...
A, Get Out yazısı varmış oğlum burada dur. Başka yok tamam.
O zaman sana ben güvenmeyeyim. Ben etrafı bir daha bir kontrol edeyim dur. Şöyle bir bakalım. yüzde yüz yapmamız lazım.
Başladı yine ya.
Asimetrik bura ama neyse. Bence oldu, hadi gel ofise dönelim. Hop. Yes. Ve bir hatırayla beraber geldik.
Ya o masa nasıl o lan masa nasıl öyle mesela gerçekte? Yani yüz veriyor be. Hadi garip, ilginç.
Ya büyük ihtimalle o masanın e, olması gereken kısmını koydum. Üstünü saymadı puanlamada.
İnşallah.
E, bahçede patlama. Oğlum.
Oğlum. Iyy.
Oha. Oh.
Lan!
Adam tavanda lan.
Oğlum.
Sen nasıl çıktın oradan?
Burada.
Gel gel T P ol, T P ol. Gel T P ol. Şimdi evet, ağzı burnu dağıtılmış.
Oğlum çok kötü bura. Ne böyle? Nasıl bir patlama bu ya?
Oo Yusuf dur. Şimdi yapılacak işler bu sefer bayağı var. Oha.
Oğlum buraya çiçek ekmeyi unutmayın yazmışlar. Ne çiçeği?
Çiçek mi ekin yazmışlar.
Çiçek ekmeyi unutmayın. Ne çiçeği onu anlamadım. Buraya nasıl çiçek ekeyim ben?
Bende çimen var. Yusuf sen etraftaki cesetleri toplamakla uğraş. Ben de şey yapayım şu.
Ya bu iş niye bende? Ay, bir de şirket olarak geliyor.
Oğlum ben de yolu düzenleyeyim. Ne yapayım? Tamam. Bunları bir ayarlayalım. Bayağı çimen eksiğimiz var. Ya bak sonunda bir netherite kürek vermişler yani çimen doldurma görevinde.
Oğlum buradaki balıklara bir şey olmamış ama patlamada. O ilginç.
Suda olunca Minecraft'ta damage yemiyor.
Ha. Eve giremiyor zaten.
Önemli detaylar.
Olay bahçedeymiş burada.
Ya zaten direkt bahçeyle ilgili ya. Şimdi hepsini yapalım da. Şöyle tamam. Ee, abi bu havuzun içinde de var. Havuzun içinde toplamayı unutma.
Nerede havuzun içinde?
İki tane de orada var.
Ha, iyi.
<laughs> Ben buradaki tarlayı valla topluyorum ama. Çünkü buraya çimen ekmem lazım benim. Şöyle.
Okay.
Hemen burayı halledeyim. İki tane netherite kürek vardı da. Tamam. Bir şey kaldım. Al şimdi şununla etrafı bir yeşillendir bakayım. Çiçek çıkarsa da topla o çiçekleri. E, hepsini toplama ama. Birkaç tanesi buraya koymamız lazım çünkü. Buraya çiçek ekecekmişiz. Görevimiz bu yönde. Burada çiçek olacak diyor. E, tamam. Bence bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey kalmadı değil mi etrafta başka? Ya bence şu an tertemiz oldu burası. Ne dersin? Hatta şu...
Çiçek daha ekemedik ki tam.
Efendim?
Çiçek ekemedik ki tam.
Hepsini doldurmana gerek yok ya. Çiçek ekin demiş sadece. Doldurun dememiş ki.
Emin misin? Eee, peki.
Doldurun dememiş. Ben şunları da şu kenara koyayım. Aynen. Tamam. Ee, kö...
Anı olarak bu çiçeği ekiyoruz. O işi de çözemedim.
Bilmiyorum ki. Ben bir şey kalmadı değil mi artık?
Kalmadı ya, yok.
Tamam gel dönelim bakalım. Ofis. Eee seksen. Bütün çiçekleri.
Oraya tüm çiçekleri ekmemiz gerekiyordu.
Ya ne bileyim. O ne lan?
O ne oğlum?
Bu ne? Aa, zümrüt çıktı.
Oğlum, oğlum bizim burada da mı?
Yok hocam yok. Burası e, eskiden şeymiş. E, morgmuş galiba. Malzemeler burada bak.
Bir titreme geldi bana ama neyse yani ya.
Hepsi burada. Yok yok çok titremesin. Sıradaki görev. Aa, yeni sayfa. İstasyonda gaza.
İstasyonda gaza.
Oha.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum. Püh. Ne olmuş oğlum buraya?
Bu bir gaza inek ne alaka burada peki?
Ne bileyim. Bu, bu ne alaka oğlum adamın bak. <laughs> Kıralım şunları. Ee, Hüseyin şöyle yapalım gene. Klasik vücut toplama işi sende. Ben şu zeminleri değiştireyim. Oha bu ne lan? Hop hop.
Biraz fazla kanlanmış gibi yerler ama bu sefer.
Evet, red, redstone'la falan <laughs> renklendirilmiş.
Kıpkırmızı.
Şöyle şunları alalım.
Kötü.
Bir şey kalmadı değil mi? Ha, burada eksik. Şöyle. Lan oğlum.
Ne oldu?
Tuvalete dikkat et.
Lan bu ne?
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Oğlum bunlar ne? Bunları sen kır. Bu ne?
Ay yanlış yeri kırdım. Bunlar çok uzun sürüyor kırılması ya. Kazmayı da işe yaramıyor. Sana kafayla vurur. Al. <laughs> Gel bak, bunun kaskı varmış.
Ben seni ben dövdüm şu an ha, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Bayağı ben daha fazla vurdum daha çok.
Tamam tamam çekil lan şunu temizleyeyim. Allah'ım ya. Berbat olmuş buralar. Buralara bayrak da koyayım. Bunlar peçete gibi davranabilir büyük ihtimalle. Tamam. Bura temiz. Oğlum burayı niye kapadım? Ben geçemiyorum. Heh.
Oğlum onu ben koymadım ki.
Tabii canım. Bir şey kaldı mı eksik? Bunu kıralım.
Oğlum bu balkabağı ne alaka?
O bal kabağını kıracak mıydık ama?
Bilmiyorum, bence kıracaktık. Bu balkabağı bundan verdim bir de şu duvardan.
Yok, ondan vermedi.
Bence bu balkabağı gereksiz.
Şöyle koyabilirim ama bak. Bence belli bile olmuyor.
Ya Allah'ım ya. Burada bir şey yok değil mi?
E,
Bak buralar temiz.
temiz ya, gidebiliriz bence.
Eminsin. Ben emin olamadım şu an buradan.
Ya bir parça çalıp oraya yerleştirebiliriz ama.
Ya bu pumpkin'den hiç emin... Oğlum kan var burada. Nasıl bakıyorsun buraya?
La bunun işi sendeydi.
Allah Allah ya. Nasıl bakıyorsun buna ya?
Oğlum onun temizliği sendeydi, hatırlatırım sana. Artistlik yapma, vururum kafana.
Alakası yok. Oğlum sana bir tane çapıştırırım ha. Bak beni kavgaya zorlama.
Kes lan. Ne yapalım, dönelim mi?
Ee, bence dönelim artık ya.
Tamam.
Pumpkin'den hiç emin değilim. İnşallah tutar.
Hadi bakalım. üç, iki, bir. doksan üç.
Niye mesela? O pumpkin'i kırmamız gerekiyordu.
Ama onun yerine ne koyacaktım? Ya da seni kırdığından dolayı mı puan kırdı?
Ben, ama, ama çok saçma.
Onu bence kırmayacaktık.
Orada pumpkin mi olur? Ya saçmalığın daniskası yani daniska dediğimiz kelime bu.
Ağlama. Hadi bakalım.
Oğlum buradaki kanları temizleyelim bari şu şeydeki ya.
Nerede? Ha tamam, burayı temiz aynen. Çıkar onları. Nereye atacaksın onları ki? Şunun içine at ya Hüseyin.
Lavaboya.
Ha aynen. Şimdi sıradaki görev. Akıl hastanesinde olay.
O nasıl bir olay oğlum?
Bayağı sağlam olay. Bu ne? Oo, dağılmış oğlum hastane.
Oğlum bu yeşil şey ne lan?
Ne bu? Asit mi bu? Basabiliyor. Basabiliyorum. Şu ne bu? Asit bu. Oo Yusuf Emir. Çok sağlam bir görev bu. Al kazmanı. Hastaneyi baştan inşa edeceğiz resmen. Yani inşa kısmı bende şu an.
Bu ne lan?
Tamam.
Ben girişti kanları da- bu ne oğlum? Çok korkunç bir halde şu an burası.
Bura açılmıyor.
Ne demek açılmıyor?
Kap Kapılar açılmıyor bu arada. Bir iki kapı dışında. Çoğu kapı açılmıyor, haberin olsun. E bu böyle mi?
E burayı nasıl temizleyeceğim oğlum? Şuna baksana.
Bak, ooo. Açılıyor mu bu kapı? Bu da açılmıyor.
Ben kırarım ki bu kapıyı, bana ne?
Oğlum ama kapılık bir durumumuz yok ki bizim.
Oğlum burayı da temizleyelim yani. Bu ne, içeriye bak.
Aa dur, kapıları da mı kıracağız? Oğlum bu ne? Bayağı kapıları da kıracağız biz. Ha burada gitmiş.
Normal bir durumda değil yani o.
Şöyle. Ee, burayı böyle kapatayım, tamam. Kapıları yerine koymayı unutma ama. O zaman bir dakika Cana, şuradan da gideceğiz. Bura ne oğlum, ne garip bir hastane bura. Bura değil, tamam. Bu kapıyı kırdım, bura boş. E, girişteki kapı boş, haberin olsun. Ben buraları temizleyeyim hemen.
Tamam.
Tamam. Burayı da temizledik. Buton ver herhalde.
Oğlum buradaki kapıyı sen ne yaptın? Sen de bir buradaki demir kapı.
Ha bende o, bende bende. Tamam. Şunları bir kıralım. Aa demir düştü. Alırım, ver. Ver ver ver. Tamam. Şunun yanlarını da bir aynı renk yapmam lazım.
Bunları ben bir koyayım. Sen burayı temizledin mi bu kapının orayı? Temizlemişsin.
Kazara kırdım ve neyi nasıl kırdığımı bilmiyorum.
Bak buradaki kanı unutmuşsun ya. Burayı temizliyorsun, buradaki kanı unutuyorsun be adam ya.
Yok be oğlum, orayı benimle ilgisi yoktu.
Nasıl yok?
Hayır, ben şu an burayı temizliyorum. Tamam. Bura böyle olacak. Tamam. O kenarlar eşit gidiyor.
Bu demir bar vermiş mi? Burayı kapatacak mıyız?
Ee, altı tane demirim var ama çalışma masası yok etrafta. Yani o bizlik değil o.
İyi, oğlum biz, biz yapmayacağız o zaman o işi.
Bakayım aynen. Şöyle. Bu masa temiz. Her şey temiz şu an bence ya. Ne dersin? My...
Bir bakalım da sonra patlamayalım ya. Her şey öyle duruyor. Evet. Kaz Netherite pickaxe koyayım.
O kapıyı kırdım ben. Arkası onun boş.
Ha tamam.
Bence oldu ya canlar. Ne dersiniz?
Bu kadar herhalde yani. Bitti gibi duruyor. Bilmiyorum ki. Bitti herhalde.
Aynen. Dönelim gel bakalım.
Direkt.
Hop. Yes.
Aynen öyle. Güzel bir şekilde yüzümüzü kapan
Tertemiz.
Tertemiz. Ee, evde tehlikeli olay var. Bir de çiftlikte uçak mı çarptı var. <laughs> Nasıl bir başlık oğlum?
Ney?
Evde tehlikeli olay. Oo, evet. Çok da güzel bir ortam.
Biraz fazla tehlikeliymiş.
O ne lan? Oğlum oraya nasıl çıkmış olabilirsin ya? Evi bir inceleyelim.
Ya olay, olay burada oraya çıkmış olması mı sence? Adam oraya kaza mızrak atmışlar adama.
Hüseyin al şunları. Bunlar hoş olmadı yalnız. Bayağı etrafı ne kıracağız biz? Oğlum. Bu sandık yukarı.
Niye böyle şeyler var ya?
Ben şu an etrafı inceliyorum. Tamam. O ne? Eğer bunu okuyoruz evdeki bütün... Ya şakasın.
Oğlum nasıl her şeyi yıkın derken?
Bunlar da dahil. Yani evin içinde sadece duvarlar kalacak.
Oğlum şaka mı? Bize notu şimdi mi veriyorsun sen?
Hüseyin en alta inelim. Gel en alta inelim. Sıra sıra.
Bu yazıyı ben bu yazıyı da kaldı kapatıyorum o zaman. Ay kırdım.
Tamam tamam. Ben şu an en alta indim Yusuf Emir. Her şeyi temizliyorum evdeki. Yani büyük ihtimalle ev taşınma faslındaymış. Ee, öyle düşünüyorum.
Yani sonra bu olay mı olmuş yani? O nasıl bir mantık ya?
Ne bileyim ben. Evin sahibiyle konuşmak lazım onu.
An, an...
Ben şu an her şeyi kırıyorum evdeki. Yani bir şey diyeyim mi? Aralarında en zor olan bu olabilir şu an. Ve bundan bir bölüm daha var. Şeyde e, çiftliğe uçak mı çarptı diye bir şey var ya, o beni korkutuyor şu an.
Uçak mı çarptı? Bilmem.
Uçak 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 temizleyeceğiz değil mi bir de?
Çarptı.
Ya bir o eksik kalırdı zaten. Tamam. Televizyon var. Aa, kırdım televizyon.
Ana...
Ne buldun?
Yani öyle bir yere koymuşlar ki kapının tam arkasına koymuşlar ya.
Oğlum çok sıkıntı bu evi ya. Acaba korku evi falan mı bu? Şöyle.
İnşallah, inşallah korku evidir.
Işıkları kırayım mı?
Oğlum her şeyi kır bence. İşte duvarlar kalsın sadece.
Şu şu. Şu şu şu. Bak.
Dur.
Şu.
Kır.
Hani onu kırdı, bu da mı kırılacak? Bence kırılmayacaktı o ya.
Kır kır. Kır kır. Kapıları da kırıyorum.
Kıralım mı?
Kapıları da kırıyorum ben. Ana, yine çıktı karşıma.
Tamam. Ee, tamam ışıkları kırdım. Mermerler falan kalıyor sadece. Tamam. Bura tamam. Lan duvarı niye kırıyor? Oğlum bu ne lan? Bura acayip durumdaymış yalnız. Kır şunları da.
Bura fazla kötü durumdaymış.
Evet evet. Tamam. Bunu kırmayacağız herhalde. Bu duvar çünkü. Şu duvara bağlı.
Yok. Kırmayacağız onu, kırmayacağız. Bunu kırmıyorum ben bu sefer.
Tamam. Bakalım. Tamam. Tamam.
Burada bir şey yok.
Alt katı iniliyor. Tamam.
Alt kata baktın mı?
Kapıyı kır dedin. Kapıyı kırdım.
Kapıları kır aynen. O, o, aa, şey kapısını kırdın mı?
Ee, sandığı bu arada.
Bunu kırmamışsın bu kapıyı.
Ha, onları kır. Ben bütün her şeyi sandığa atıyorum şu an. Çöpleri. Tamam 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 tamam. Oğlum bayağı bir şey çıkmış be evden. Baksana. Sığdı mı?
Sığmadı.
Al şuna koy bir de. Çöp kovası gibi düşüneceğiz onu da. Başka türlü koyamayız yani, envanter doldu.
Okey.
Yani burası da böyle bence tamam. Gidelim.
Bence de tamam.
üç, iki, bir. Yes. Bir şey değil mi? Çok
Ana o şey, o şeyi kırdım ama yüz verdi, ilginç.
tertemiz. Demek ki doğru kırmışız. Tertemiz yapıyoruz bak işimizi. Hiçbir sıkıntımız yok. Ve son bölüm. Çiftliğe uçak mı çarptı? Hop. Harbi bu ne lan? Uçak mı çarptı buraya? Bu ne hal? Na ne yapacağız burada?
Bu ne oğlum?
Yani bu, bu kadarcık değildir burası, ben söyleyeyim sana.
Oğlum yukarıda bir şeyler oynuyor. Gel bak.
Ben çıkayım yukarı o zaman, dur.
Oğlum yukarıda bir şey oynuyor, dikkat et.
Tamam, ben yukarı çıkıyorum, bekle. Ben yavaş yavaş çıkıyorum. Sen onları temizleye dur. <laughs> Ben biraz gerginim bu arada. Yukarı çıkıyorum çünkü şu an. Düşersem öleceğim büyük ihtimalle.
Yani çiftliğe gerçekten uçak çarpmış olabilir ya.
Bakayım.
Ha. Burada bir tane kol buldum. Baya yavaş kırıl.
Afiyet olsun.
Ne bu? Evet, bacakmış. Örümcek kafası. Ee, bir bacak daha. Tamam. Allah. Dikkat et. Tamam, geldim. Merhabalar.
Ya bir de senin ölünü temizlemeyelim ya burada.
<laughs> Ekstra masraf işte, uğraş dur. Tamam. Ha, sandık yok burada. Bunları eve mi götüreceğiz? Yanımızda. Hani gömelim mi?
Gübre olarak kullansak.
Gel gel. Şu şeyi kırıyorum. Bekle. Heh, at hepsini. Aynen. Tamam. Tamam. Yani burası bence düzeldi. Ne dersin?
Oğlum üstte hala bir şeyler oynuyor. Sen onun ne olduğuna emin misin?
Ha, oynayan şey mi? O şey ya. Pervane o, pervane.
Ha.
Pervane o. Tamam, bitti. Gel bakalım dönelim. Ofis. Yüz.
Hayda.
Tamam, güzel. Canlar. Biz e, bütün mesleki görevlerimizi yaptık. Vurma, döverim seni. O zaman bu video bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Artık sırada seni temizlemek var.
Game moda mı girdin sen? Ya hayır. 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 Hayır.